Matlubu maksudun ben.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen üçüncü yıl dönümü dolayısıyla Kocaeli genelinde bulunan tüm camilerde eş zamanlı olarak Mevlid-i Şerif okundu ve dualar edildi.
Saklı kıl imanımı.
Fevziye Camii'nde gerçekleşen Mevlid-i Şerif okuma programına Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Yaşar Çakmak, M H P İl Başkanı Yunus Emre Kurt, C H P İl Başkanı Harun Özgür Yıldızlı, İl Emniyet Müdürü Veysel Tipioğlu, İl Müftüsü Sinan Cihan ve vatandaşlar katıldı.
Gönüllerimizi açtık. Yüce kelamını okuduk. Efendimiz'e salatu
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan program öğle namazının kılınmasının ardından sona erdi. Programın ardından cami avlusunda vatandaşlara yemek dağıtıldı.